Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6'lık depremle birlikte ortaya çıkan sorunlarla vatandaşlar yine AFAD ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yolunu tuttu.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremin yaraları Elazığ'da da sarılmaya devam ediyor. Evlerindeki hasar durumunu merak eden Elazığlı vatandaşlar AFAD ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü binasında yoğunluk oluşturmaya devam ediyor.
Yaşanan depremlerin ardından evlerine girmeye korkan Elazığlı vatandaşlar her iki kurumda dilekçe vermek üzere yoğunluk oluşturdu.
Vallahi şu anda tam köyde olduğu için kerpiç merpiçler biraz tökülmüşler. Onu gördüm.
Sizler de evinizi kontrol ettirmek için buraya dilekçe vermeye geldiniz.
He, geldim dilekçe vereyim.
Dilekçe vermeye geldik.
Peki evinizdeki durum şu anda nedir?
Yıkık konumda, bahçede bizim Akçakiraz'da. İşte onun için dilekçe verdik. Gelip incelesinler durumuna göre.
Sizler de evinizin durumunu tam anlamıyla öğrenmek için buraya geldiniz.
Öğrenmek istiyoruz, müracaat ettik. Bakalım hayırlısı olsun. Eğer yıkıkta değilse bir depremzedeye vereceğiz, otursunlar.
Vallahi evimin durumu geçen depremde de zaten hasar aldı. Bu depremde de bayağı bir hasar aldı. Otobüs bile geçse ev sallanıyor. İtfaiye araçları geçse yine sallanıyor. O yüzden bir daha geldim, dilekçe verdim. Yani burada bile gözüküyor. Benim binamın 1976 yılında yapılmış, 99 yılında bina bitmiş. Yani 23 yıl inşaat halinde kalmış. Şu anki yaşı 47 yaşında bu inşaat bina. Yani o cihetten gelmiş bakmışlar, 47 yaşında bina. Az hasar vermişler.
Yani sizler de evinizin durumunu öğrenmek için buraya dilekçe vermeye geldiniz.
Yani şu an tedirginiz. Evet. Evet, dilekçe vermeye geldik.
Bilmiyorum, gelip bakacaklar hasarlı ama ne verirler bilmiyorum. Köyde evimiz, Yukarı Çakma köyünde. Bakalım.
Sizler de merak ettiğiniz için tekrardan buraya dilekçe vermeye geldiniz.
Evet. Dilekçe verdik. Gelsin baksınlar, kontrol altında bulunsun.
Mustafa Paşa Mahallesi'nden geldik, evet, itiraz dilekçesini vermeye geldik.
Dilekçe vermeye geldiniz sizler de buraya.
Evler 32 yaşında. Şimdi korkuyoruz gerçekten. Arkadaşlar hep yıkıldılar mahallede. Bize de az hasarlı verdiler. Şimdi biz dedik bir itiraz dilekçesi verek. Hele bakalım ne olacağız.
Sizler de.
Dilekçe vermeye geldim de bilmiyorum olur mu olmaz mı yani.
Peki evinizde hasar durumu şu anda nedir?
Ağır hasar şu an. Ya daha doğrusu yıkıldı. Ben konteynerde kalıyorum. Hani niyetim bilmiyorum yani Elazığ'ı terk etmek değil. Bizim memleketimiz güzel bir memleket ama yani bilmiyorum, kafama takılmıştı, göçeyim diyorum. Yani o belge almaya gelmek.
Sizler de buraya dilekçe vermeye geldiniz.
Ya valla dilekçe vereceğim içeri. Kabul ederler mi etmezler mi bilmiyorum yani.
Ne konuşalım işte, Elazığ'ın durumunu görüyorsunuz. Elazığ gitti. Oturulacak bir yer yok. Benim ailem özürlü. Evimde oturamıyorum. Camide kalıyoruz. Yani korkudan evimize yatamıyoruz. Geldiler eve baktılar. Dediler ki hafif hasarlı ama her taraf gitmiş.
Yani çevre bilmiyorum yani ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum.
Siz de buraya dilekçe vermeye geldiniz.
Dilekçe vermeye geldik bacım.
Ben İstanbul'da ikamet ediyorum şu anda. Rahatsızım, ameliyat oluyorum. TOKİ bana 2010'da evim yıkıldı, bana bir ev yaptı. Ev yapınca ben bu TOKİ'ye 34 tane dilekçe vermişim çantamda. Ne ettim? Kimse gelip bakmadı evime. Su akıyordu. Suyun üstünde ev yaptılar. Ev şimdi yıkıldı. Ben hastanede kaçtım bak. Bak ameliyat oldum da şeylerimi almadım. Çarşamba günü yine ameliyat oluyorum. Uçak biletimi bugün alıyor gidiyorum. TOKİ neden bu parayı benden aldı? Niye bana sahip çıkmıyor?
2020'de olan depremden sonra sürekli buradaki evler için, yıkılan evlerimiz için, kentsel dönüşüme giden evlerimiz için dilekçe verdik. Ve burada olsun, valilikte olsun, diğer tarafta olsun sürekli bir yerden sonra tıkanıyor. Yani bir üst merciye gidemiyor.
Bizim 60 yıllık evdir. Hem o tarafı hem bu tarafı şey olmuş yani ağır hasar görmüş. Ama bizimkine bakmışlar, diyorlar yok bir şey yokmuş ama şeyler çatlaklar duvarlarda açılıyorlar, biz kapatıyoruz gene açılıyorlar. Nasıl oluyor? Biz 3 tane raporlu insanlarız yani deprem olduğunda biz kaçamıyoruz yani engelli sayılıyor. Ne olacak yani bizim şeyimiz?